Evet, girdik Marshall'ın içine. Bakın, bayanlar için DKNY marka ürünler normal fiyatı 60 dolarmış. 20 dolara şu ürünü alabiliyorsunuz. Puma var. Yine 20 dolara alabiliyorsunuz. Bayanlar için. Burada güzel ürünler oluyor. En güncel Marshall fiyatları paylaşıyorum sizle. Bakın, Puma marka bir sırt çantası var. Yine 20 dolar. Aynısının Adidas'ı var burada. Bunlar ne kadar? Bunlar 35 dolarmış arkadaşlar şu çanta. Şampiyon marka var. Onlar da 20 dolar. Şurada Air Jordan'lar var. Bunlar ne kadarmış? Bakın şöyle fiyatını göstereyim size. 25 dolara Air Jordan sırt çantası var. Ayakkabılara bakalım. Yeni ayakkabılar gelmiş mi? Biliyorsunuz burada güzel ayakkabılar oluyor uygun fiyatlara. Şöyle erkek ayakkabılarına bakalım. Terlikler var. Terlikler indirime girmiş. 12 dolara Hurley var. Hilfiger, Tommy Hilfiger terlikler var. 17 dolar. Şöyle değişik bir terlik var. 17 dolar. Ayakkabı 40 dolara şöyle boğazlı bir Adidas var. Kaç numaraymış? 9,5 numara. 42 numara arkadaşlar. Gerçekten güzel. Güzel durur ayakta yani. 40 dolara satıyorlar. Bakayım başka marka bir şey de kalmamış açıkçası yani. Şöyle North Face'in botu var arkadaşlar. 50 dolara veriyorlar. Kaç numaraymış? 10,5 numara. 44 numara. Değişik bir ayakkabı. Altında 9,5 yazıyor. İçinde 10,5 yazıyor. Güzel değişik bir bot. Daha büyükleri var. Bunlar daha büyüğü. Şu tarafa bakalım. Burada ne var? Burada bayan terlikleri varmış. Şimdi kış geliyor ya, ufak ufak bot koyuyorlar.
Bu tarafta yine ayakkabılar var. Bakıyorum çocuk ayakkabısı falan burası. Hadi kıyafetlere bakalım. Ne var kıyafetlerde? İçerisi yine kalabalık. Böyle erkek reyonuna doğru gidiyorum. Polo tişörtler var 20 dolar. Calvin Klein var 15 dolara. 13 dolara şöyle Calvin Klein var. Böyle Almancı tarzı var 15 dolara. Şöyle Michael Kors var 15 dolar. Calvin Klein'in yine böyle tişörtleri var. 17 dolar. Grisi var, pembesi var. Michael Kors'un uzun kolluları gelmiş. Kolunda Michael yazıyor. Bunlar ne kadarmış bakalım. 17 dolar. Demek ki uzun kollar geliyor arkadaşlar yavaş yavaş. Bakın Kenneth Cole var 17 dolara. Kış sezonunu açıyorlar. Yakında montlar düşer. Bakın Adidas'ın şapkalı 25 dolar yazmışlar. Askılıları var. Şöyle Adidas bakayım kaç paraymış. Hakikaten 25 dolar. Adidas şapkalı eşofman üstleri, polarlar. Tişörtler 10 dolar. Zaten Adidas, Nike tişörtler genelde 10 dolar oluyor burada arkadaşlar. Şöyle Air Jordan üstü var. 20 dolar. Çocuk herhalde bunlar. Montlar falan ufak ufak geliyor herhalde. Bakayım görebilecek miyim? Mont var mı? Evet bakın montlar gelmiş. Bu Dickies diye bir marka var burada ünlü. Böyle tarz montlar üretiyor. 20 dolar.
Michael Kors var medium 60 dolara. Şöyle beyaz bayan mont herhalde bu. Buraya şimdi yakında Kolombiyalar falan düşecek arkadaşlar. Ben de bir tane mont alacağım. Size gösteririm alırken. Bak şortları da buraya getirmişler. Şortlar da 15-20 dolar aralığında. Kenneth Cole yine buranın markası 17 dolara şort var. Bu neymiş? Bu da bilindik bir marka değil. Şortlar böyle. Bakalım burada pantolonlar var. Şurada bir indirim reyonu vardı. Oraya bir bakayım. Orada neler var. Burada hep kapşonlular gelmiş. Burada da jerseyler var. Formalar falan. Bakın Bayern Münih'in small bir antrenman forması gibi bir şey var. Fiyatını göremedim ama. Nerede yazıyor acaba? Hah, içinde şuradaymış. Normalde 75 dolarmış. 30 dolara alabiliyorsunuz. Burada yine bir sürü şey var. Bakın buraya temizliyoruz diye eşofman altlarını koymuşlar. Burada arasan Adidas maddas bulursun da bir sürü bakmak lazım. Yine şortlar falan var burada. İçlik var 70 sente. Sap. Valla ürünleri sıkıştırmışlar ya. Burayı arasanız marka şeyler bulursunuz da hep sıkışmış yani. Buralardan almak lazım. Bakın Nike'ın tişörtü var medium. Nets yazıyor üstünde. Şöyle. Güzel de bir tişört. Beyaz. Bakalım kaç paraymış. Tahminen 8 dolardır. 13 dolarmış. Çok düşmemiş. Haybeye koymuşlar bunu buraya. Şöyle kapşonlular var. Burada North Face'ler falan oluyor bazen.
İndirime giren. Şöyle 10 dolara Believe yazan bir tişört. San Francisco marka. Uzun kollu var. Evet. Oyuncaklar falan var.
Mama, where are you?
Şimdi şurada da çantalar var. Bir de oraya bakalım. Bakın mesela Nike çocuk montu var arkadaşlar. Kaç paraymış? Normalde 75 dolarmış. Ama kaça düşmüş fiyatı? Göremedim. 30 dolara. Burada herkes o yüzden arkadaşlar kaliteli ürün gibi. Fiyatları uygun oluyor. Yani Nike'ın mağazasından alsanız o fiyatı alıyorsunuz. Ama buraya gelip daha uygun alıyorsunuz. Bakın büyük bir Adidas çanta var mesela. Gayet büyük. Normalde yine uyguna satıyorlarmış 45 dolara. Ama buradaki fiyatı 25 dolar. Gayet de güzel çanta. Bakın burada yine bir sürü çanta gelmiş. Arkadaşlar gerçekten çok çanta var. Şuradan güzel bir şey seçeyim diyorum. Mesela Adidas'ın şöyle pembe bir çantası var. 65 dolarmış. Büyük bir çanta, bakın geniş. Kaça düşmüş? 40 dolara. Puma'nın bir çantası var. Cepli mepli büyük. Normal fiyatını göremedim. Aslı fiyatını da göremedim açıkçası. Arkadaymış. 40 dolara düşmüş. Arkadaşlar North Face'in çantaları falan oluyor burada. Şöyle bel çantaları falan var büyük. Böyle şeyler de satıyorlar arkadaşlar burada. Bakın 20 dolara boks eldiveni. İşte kişisel bakım ürünleri, tırnak makası falan filan hepsi oluyor burada. Pierre Cardin kravat var. 6 dolar. Versace kravat. Enteresan. 6 dolar. Versace mi? Versace. Adidas tişört var 15 dolara. Tam torbacı tişörtü. Ve şapkalar var. 10 dolar 15 dolar civarında arkadaşlar.
Size güncel Marshall fiyatlarını göstermeye çalıştım arkadaşlar bu videomda. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın, 20 dolara yine büyük bir Adidas bel çantası var. Umarım beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen sorun. Düştü. Yorum yazabilirsiniz. Takamadım ya. Herhangi bir sorunuz varsa yazın yorumlara, cevaplarım biliyorsunuz her zaman. Şöyle bir tişört var 5,5 dolara. Bu videoyu da burada bitiriyorum. En güncel bir Marshall videosu çekmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Herkese selam. Have a good one.